Heh.
Avrupa. Hemen gel, hemen gel.
Arkadaşlar, bu arkadaş çok kurnaz. Bileğini kırdı. Hemen güreş alıp götürecek yani. Tamam mı? Arkadaşlar, şimdi
Yumurta gibi abi benim yemin ediyorum.
peki işte böyle.
Oo, böyle olmaz abi.
Ama
Ben yapabilirim abi. Bir dakika abi, açın abi.
Aa gücü de. Gücü de gel gel.
Tamam abi, bas.
hadi bakayım be, hadi be, hadi be.
Abi
Nereye gidiyorsun?
elini çek, elini elini.
Abi ortaya abi, ortaya alsanız abi. Abi Abi şuraya ortaya alsanız elleri.
Ben o tarafta değilim. Elini masadan masaya koyma, sırta.
Şimdi delikanlılar bir saniye. Hele dur, hele dur bir dakika.
Öyle desteği
Arkadaşlar, bunu kolu böyle yapabiliyorsun.
tutmasın, ikisi de tutmayacak.
Bak dinle. Bunu tuttuktan sonra geri çekebiliyorsun. Bunlar tekniğidir.
Tamam, sen ilk başta o tarafta tutacaksın oradayım.
Lan ama sen vücudunu yiyorsun.
Peki al bakalım.
Abi şu ortaya alabilir miyiz abi? Benim de elim burada olsun. Abi şu ortaya alabilir miyiz?
Hadi İstediğin yerde.
Niye? Otur otur. Yok oğlum sen oraya bırak.
Patlat abi.
Adamı gördü.
Hadi. Hadi hadi hadi. Bak.
Değmedi, değmedi.
Hadi. Hadi hadi. Bak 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 bak.
Hayır hayır. Yok değmedi abi.
Oğlum buraya değil bak.
Gel gel.
Burada yastık vardır, yastık.
Yastık yastık.
Abi öyle bir güreş, öyle bir güreş yok ki.
Nereden Helal olsun. Gerçek bir güreşçi.
Abi rakip burada.
Tamam yeter artık. Gerçek bir güreşçi.
Abim.
Bitti. Gerçek bir Enerji kalmadı artık.
Abim.
Abi Bravo diyoruz ve uğurluyoruz.
Gençler ne olacak? Ben rezil mi olayım?
Gerçek bir güreşçi.
Abim.
Helal olsun.
Hepinize söylüyorum. Burada bilek güreşi yaparken burada yastık var. İki tane yumruk yüksekliğinde. Bunu yastığa dedi yetiyor.
Güreşte masayı tutma var mı?
Abi sen